Yeni tip koronavirüs nedeniyle elli iki kişinin daha hayatını kaybettiği son yirmi dört saatte beş bin yüz altmış yeni vaka tespit edildi. Son yirmi dört saatte uygulanan toplam doz aşı da sekiz yüz sekiz bin üç yüz elli bir oldu. AK Partili Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'e çok yakın bir isimle görüştüğünü iddia eden gazeteci Can Ataklı, Erdoğan'ın artık M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'ye güvenmediğini ve İYİ Parti'den parlamenter sisteme geçiş karşılığında kendisi için dokunulmazlık istediğini öne sürdü. Toplu Konut İdaresi Başkanlığı'nın bir milyonuncu konutunun anahtarını teslim eden AK Partili Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, on dokuz yılda konut sorununu çözdüklerini, şehirlerde hakkaniyete uygun planlama yaptıklarını ve istismarı durdurduklarını belirterek ortaya muhteşem eserler çıkardıklarını söyledi. İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nde dört gün süren işlemleri tamamlandıktan sonra sulh ceza hakimliğine sevk edilen Çiftlik Bank davası sanığı Mehmet Aydın tutuklandı. Cumhurbaşkanı imzasıyla yayınlanan atama kararları emniyetteki birçok önemli koltuğun değişmesine neden olurken Sedat Peker'e koruma verilmesi konusunda İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ile karşı karşıya gelen Emniyet Genel Müdür Yardımcısı Mustafa Çalışkan yerini korudu. İzmir Emniyet Müdürü Hüseyin Aşkın ise Diyarbakır Emniyet Müdürü oldu. Soma'daki Uyar Maden tarafından sekiz yıldır tazminatları ödenmeyen bağımsız maden işle birlikte yürüdükleri Ankara'nın girişinde bekletilen madenciler resmi makamların sözlerini tutmadığını ama kararlı olduklarını, çözüm almadan dönmeyeceklerini söyledi. Bir günde Merkez Bankası Başkanı ve eski AK Parti Milletvekili Şahap Kavcıoğlu'nun doktora teziyle ilgili iddiaların yayımlanması üzerine Marmara Üniversitesi konuyla ilgili raportör görevlendirdi. Haiti Cumhurbaşkanı Jovenel Moïse evinde suikaste uğrayarak hayatını kaybederken eşi Martine Moïse de hastanede tedavi görüyor. Yolsuzlukla suçlanan Moïse'in istifasını isteyen protesto gösterileri düzenleniyordu.